Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arena oynuyoruz. Arenada Thompson Challenge yapacağız. Bu tarz videolar istiyorsanız, challenge videoları, arenada challenge videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Önceden bildiğiniz üzere böyle challenge'lar yapıyorduk arenada. Tabanca challenge falan yapıyorduk. Uy. Böyle arenada tabanca challenge falan yapmıştık. Ee, ben de devam ettireyim dedim. Thompson challenge yapayım dedim. Umarım beğenirsiniz. Eğer ee, beğenirseniz like atıp kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, bu arenada o ne? Adam önüme ışın... Adam hile. Hile adam. Adam yok oluyor, geri geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Birden gözümün önüne çıktı adam. Adam birden yok oldu. O neydi lan? Oy, onu aldık. Thompson az sekiyor Allah'tan. Oy, ona vurdum yanlış. Oy! Uy, ne yaptım? Ne yaptım lan orada? Thompson çok sekmiyor arkadaşlar. Allah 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 Allah. Ya ben vurdum onu. Ya vuramadım. yedi leşimiz var arkadaşlar. Bugün böyle bir challenge yapmak istedim. Thompson bayağı arenada bayağı bir iyi. Çok iyi vuruyor. elli mermi olduğu için bayağı vuruyor. Ah nasıl ya? Tek yedim. Kafadan vurdu Groza'yla, tek yedim. Lan. Lan. Arkadaşlar görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Biraz körlük yaptım. Lan canı üç. Headshot body attım, düşmedi. Thompson sekmiyor la eğilince. Lan bu ne? Bomba önümde patladı, sonra tekrar patladı. İşte dokuz yaşım var. Bak ya. on leş. İki parmak oynuyorum arkadaşlar. Lan adam pusuyormuş ya. Ya duvar yapıyormuş. Görmedim. Adam orada pusuyormuş.
Uy. Çok güzel eşya attım. Bak, o adam uçuyor lan. Ping mi lan o? Adamın pingi mi var, hile mi? O ne öyle? Pingi var herhalde. Ama adam birden birden karşımıza çıkıyor. Lan headshot böyle attım, altmış sekiz hasar verdi. on bir leş. Bomba geldi. Lan bomba patladı yanımda ya. Yanımda bomba patladı, eğim aşağı kaydı. Oha, kafamdan nasıl mermi sıyırıyor ya. Lan hangi birine vur? Lan canı bir. Canı birmiş lan. yüz on dokuz vurmuşum. Bizim adam niye yere yatıyor ya? Ya bu adam ışınlanıyor ya. Şuna bak ya. Adam ışınlanıyor. Oy! İki eşya yedi. O adam duvar arkası vuruyor lan. O kadar M S'si var ki neredeyken vuruyor adam beni. Şu ışınlanmaya bak. Son bir leş. Ve bitti. Arkadaşlar bugün Thompson Challenge yaptık. on altı leş aldık. on asistimiz var. on altı leş, on asist. Gördüğünüz gibi on altı tane leşimiz var. on tane asistimiz var. Ee, bugün bir Thompson Challenge yapmak istedim. Ee, beş yüz on beş abone olduk. Çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha yeni beş yüz abone olmuşken şimdi beş yüz on beş aboneyiz. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beni desteklerseniz devam, yani destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Destekleyeceklere, destek vereceklere de çok teşekkür ederim. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar aynı şeyi söylüyorum, bunu kafa gitti iyice. Ee, saat şu an saat dört buçuk arkadaşlar. Sab-, yani dört buçuk gece mi sabah mı artık ben onu bile bilmiyorum. Ee, dört buçukta video çekmeye çalışıyorum size arkadaşlar. Siz de emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ne tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, Arena Challenge fikirleriniz var, yani Arena Challenge çekmemi istiyorsanız bu videoyu beğenin. Ee, devamı gelir arkadaşlar.
Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.